Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Evet, 18 Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay bizleri bekliyor ve artık en iyi konu bugün çarşamba ve İkizler Burcu'ndaki bu yeni ayın etkilerine girdik. Ve önümüzdeki ondan sonra işte haftanın cumasına kadar falan etkili olacak. Bu İkizler Burcu'ndaki yeni aya Balık Burcu'nda seyahat eden Neptün'ün de kare dediğimiz ne yazık ki sert bir açısı var. Şimdi bu videoda sizlere bu İkizler Burcu'ndaki yeni ayın bireysel etkileri nasıl olacak? Ondan sonra bunun yanı sıra işte dünya üzerinde nasıl etkileri olur? Türkiye üzerinde ne gibi etkiler beklenebilir? Birazcık oturacağız. Bunları anlatacağım size bu videoda. İşte bireysel anlamda bir kere her şeyden önce İkizler yeni ay dönemlerinde öne çıkan anahtar kelimelerimiz tahmin edeceğiniz üzere iletişim, merak, araştırma, seyahatler, taşımacılık, öğrenme, eğitimle ilişkili konular, sosyalleşmek ve değişken koşulları bize anlatır İkizler dönemleri. Bu süreçte bir kere kendimizi daha fazla ifade edecek alan ararken diğer taraftan da yeni bir şeyler öğrenmek, araştırmak, eğitimlere başlamak için de böyle ciddi anlamda içsel bir motivasyonumuz olabilir. Özellikle seyahatler organize edebiliriz, yeni kitaplar satın alabiliriz, seminerlere katılabiliriz arkadaşlar. Bu yeni aile birlikte arkadaşlarımızla bir araya gelmek, sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak, ondan sonra işte böyle çevremizi genişletmek için de acayip de böyle güzel, uygun bir dönem olabilir. Merak duygumuza sık sık yenik düşebiliriz tabii ki bu yeni ay zamanı. Aldığımız veya alacağımız kararlar da çok hızlı değişkenlik gösterebilir. Çünkü ikizler zamanı sabah bir başka karar alıp akşam o kararın arkasında duramamakla bir parça ilişkilidir arkadaşlar. Planlar, projeler, fikirler ortam ve şartlara göre değişebilir. Tabii ki bu dönem özellikle zihinsel anlamda bir sabırsızlık da söz konusu olacaktır. Ve bu yüzden de konudan konuya biraz atlayabiliriz ya da bir konuda bir durumda derinleşmek ve yoğunlaşmak belki de çok kolay olmayabilir. Ama diğer yandan da aklımıza sürekli acayip böyle fikirler, projeler falan filan gelebilir, bilginiz olsun. Şimdi bu yeni aya Balık burcunda seyahat eden Neptün'ün dediğim gibi sert bir kontağı olacak ve bu da tabii ki hesap hataları, ifade hataları, yanlış anlaşılmalar, iletişimle ilişkili konularda çok büyük yanılgılar ve yanlış anlaşılmalar, hatalı kararlar verme, önünü görememe, sisli bir yolda yürüyormuşçasına hissetme gibi durumlarda ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Etrafımıza karşı çok daha fazla duyarlı bir hale gelebiliriz bu Neptün etkisiyle birlikte. Olaylar, insanlar kafa karışıklığı ve ciddi bir anlamda hayal kırıklığı yaratabilir.
Bazen de bu bize biraz enerjinin düşmesi, hiçbir şey yapmak istememe gibi bir ruh haline bürünmemize sebebiyet verebilir. Ya da etrafımızdaki insanlara kendimizi kullandırtmamamız gereken, çok dikkat etmemiz gereken bir süreci bize anlatıyor olabilir. Ama diğer taraftan da arkadaşlar yaratıcılık, hayal gücü gerektiren işler içinde işte müzikle ilgilenmek, dans etmek, işte sanatla ilgili etkinliklere katılmak, oturup şiir yazmak, şarkı bestelemek falan, bunlar için de acayip böyle verimli, çok da güzel bir süreç içerisindeyiz arkadaşlar. Ama tabii uyumak da isteyebiliriz, yataktan kalkmak istemeyebiliriz, biraz daha böyle hayal dünyasında böyle kendimizi bırakmak belki isteyebiliriz arkadaşlar. Daha fazla dizi, film vesaire ilgimizi çekebilir. Televizyonu açıp daha fazla dizi filmin peşinde de koşabiliriz ondan sonra. Ya da hayal gücümüzü böyle tatmin etmek için eğlenceli ve yaratıcı araçları da kullanabiliriz en iyi haliyle. Ama diğer taraftan sağlık konusunda lütfen alkol kullanırken dikkatli olun. İlaçların yan etkileri biraz daha fazla ortaya çıkabilir. Zehirlenme vakaları çok fazla artabilir. Bu yüzden de yediklerinize, içtiklerinize dikkat etmenizde fayda var. İkizler Burcu'ndaki yeni ay süreci sağlık olarak özellikle eller, kollar, parmakların hassas olacağı bir dönem. 26 derece ikizlerde gerçekleşecek olan bu yeni ay zamanında 26 derece bilekler demektir. Özellikle bileklerinize, el bileklerinize ve ayak bileklerinize dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bazen de teşhisi zor ya da yanlış teşhisli olan böyle rahatsızlıklar da gündeme gelebilir bireysel anlamda. Bir şeyle imza mimza falan atacaksanız da dikkatli olun. Peki dünya üzerinde neler olur? Dünya astrolojisine göre İkizler Burcu yine tabii tahmin edeceğiniz üzere iletişimle, bilişimle, sınavlarla, maillerle, şifrelerle, teknolojiyle ilişkili konular, sosyal medya, diplomatlar, dışişleri, seyahatler, ulaşımla ilişkili konular, ondan sonra medya, paparazzi, eğitim sistemi, ticari konular bizim belli ki odak noktamız olacağını bize anlatıyor. Bu yeni ay döneminde özellikle iletişim sektöründe oldukça böyle önemli gelişmeler yaşanabilir. Yeni haberleşme teknolojileri, medya ve iletişim sektöründe çok önemli yenilikler gündeme gelebilir arkadaşlar bu yeni ay ile birlikte. Aynı zamanda uluslararası iletişim diplomasi alanında da ilerlemeler ve önemli anlaşmalar gerçekleşebilir. Eğitimde uluslararası işbirlikleri veya değişim programları desteklenebilir. Eğitimle ilgili önemli açıklamalar yapılabilir. Seyahat sektöründe inanılmaz bir canlılık ve hareketlilik gözlemi. Tabii normal zaten turizm dönemine giriyoruz arkadaşlar. Tam da bu dönemde bir toparlanma sürecini başlatabilir. Zaten yaza da doğru giriyoruz yavaş yavaş. Ondan sonra aynı zamanda ülkeler ve kültürler arası bağlantılar ve işbirlikleri gündeme gelebilir bu yeni ayla birlikte. Yeni medya platformları ortaya çıkabilir. Dijital yayıncılık ve sosyal medya alanlarında büyüme ve yenilikler görülebilir bu yeni ayla birlikte. Medya kuruluşları arası da işbirlikleri ve ortaklıklar gündeme gelebilir. Tabii ki Neptün'ün özellikle bu yeni aya sert bir kontağı olacağından dolayı ne yazık ki iletişim skandalları patlak verebilir.
Küresel düzeyde yanıltıcı bilgilendirmeler, yanıltıcı bilgiler, sahte haberlerin yayılmasına yol açabilir. Neyi okuduğunuza, okuduğunuzun doğru olup olmadığına paylaşırken de dikkatli olmakta fayda var açıkçası. Ne yazık ki Neptün olduğu için burada kendini feda etme, yani intihar oranları artabilir. Zehirlenmelerle ilgili çok fazla haberlere rastlayabiliriz bu yeni ayla birlikte. Denizlerle ilgili sorunlar, seller, su taşkınları söz konusu olabilir. Çünkü Neptün sıvı, su ile ilişkili durumları bize anlatır. Neptün deniz, su kaynakları ve okyanuslarla ilişkilidir. Özellikle buradaki bu stresli açı, kare açı özellikle su kaynakları yönetimiyle ilgili, iklim değişikliğiyle ilgili ondan sonra zorlu konuları da gündeme getirebilir arkadaşlar. Bence bunun en büyük örneğini normalde olmaması gereken sularda olmaması gereken balıkları görerek yaşamaya başladığımızı düşünüyorum açıkçası. Bu dönemde özellikle su ile ilgili krizlerin farkındalığı arttıracak çalışmalar yapılabilir. Ya da su kaynaklarının kirlenmesiyle ilgili de bir takım böyle haberleri çok fazla okuyabilirsiniz. Sanat ve kültür dünyasında ilham verici eserler de ortaya çıkabilir. Bir takım böyle sınavlar, mınavlar falan filan dünya üzerinde bazı böyle karışıklıklar, şaibeli durumlarda ister istemez ortaya çıkabilirmiş gibi duruyor arkadaşlar. Peki Türkiye üzerinde ne gibi etkisi olur? Bir kere Türkiye'nin kendi doğum haritasında bu yeni ay ülkenin 12. evinde gerçekleşiyor arkadaşlar ve tam da ay burcumuzun üzerinde gerçekleşiyor. 12. evin etkin olması gizli kalan, karanlıkta kalan bir şeylerin aydınlanması ve ortaya çıkması gibi bir etki ortaya çıkartabilir burası. Özellikle ikizler olduğu için bu belki bir yazışma olur, bir konuşma olur, bir iletişim olur, bir şey olur, bir bilgi olur. Bu tarz bir durum olabilir. Özellikle Neptün'ün burada sert bir kontağı olması bu yeni aya yurt dışı ve medya ile ilgili konularda bir takım böyle skandal durumların ortaya çıkmasını anlatabilir. Asparagas inanılmaz haberler ortaya çıkabilir. Ondan sonra Türkiye'de özellikle böyle sağlıkla ilgili önemli gündemler gündeme gelebilir, durumlar oluşabilir. Önemli bir kişinin ondan sonra belki çok böyle ünlü bir insanın sağlığıyla ilgili bir konu çok konuşulabilir. Zehirlenme ile ilgili belki bir ihtimal olabilir. Bunun yanı sıra özellikle buradaki bu Neptün'ün sert kontağından dolayı Balık burcundaki burada bazı böyle bir takım böyle yanlış kararlar, aldanmalar gibi böyle hayal kırıklığı yaratacak durumlarda ortaya çıkabilir. Ama diğer taraftan da sanatçılar ve yaratıcı iş yapanlar, sahnede olan insanlar için ondan sonra yaratıcı ve iyi bir süreç. Fakat sanatçıların özellikle bir şey yazarken, konuşurken, ifade ederken, açıklama yaparken birazcık daha dikkatli olmaları gereken bir zamanda olduğunu gösteriyor. Çünkü Neptün yanılgılarla, hayal kırıklıklarıyla, yanlış ifadelerle çok ilişkilidir. Neyse.
Böyle bir yeni ay bizleri bekliyor kısacası. Bu yeni ayın size özel, sizi nasıl etkilediğini merak ederseniz eğer www.sorumgel.com'a girerek isterseniz sorularınızı bırakabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Sizlere keyifli, güzel, bol bol öğreneceğiniz, hayatla kontak kuracağınız bir yeni ay dilerim. Hoşçakalın.